Dünya ülkelerinin hatası, eğer siz terör örgütünün ekonomik kaynaklarını keserseniz zaten silah alma gücü olur, otomatikman bitirir.
Yeni Ankara TV'den herkese merhabalar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Cuma günü Ankara Ekonomi Gündemi programımızla beraberiz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. Çoğu kişi bu konuya değinmedi ekonomi programlarında. Biz değinmek istedik. Terörün ekonomik maliyeti. Tabii ki terör ülkemizin baş belası bir mevzu ama biz bunun ekonomik açıdan incelemek istedik. Bu yüzden bu konuyla uzun yıllardır ilgilenen, bu konunun uzmanı Salih Aydemir'le beraberiz. Salih Bey hoş geldiniz.
Merhabalar Mustafa Bey. Programınız hayırlı olsun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Birkaç programdır seyrediyorum. Gayet güzel. İnşallah devamı gelir ve güzel şeyler yapacağınızı umuyorum.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun başkanım. Hemen şundan bahsetmek istiyorum. Terörün Finansmanı kitabını bendenize hediye ettiler. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim hediyeniz için.
Estağfurullah. Yani daha önce tanıştıklığımızdan dolayı ilk baskılardan bir örnek getirmek istedim. Terörün finansmanı gelecekte uluslararası suçların temelini oluşturduğu için biz yıllardır uğraşıyoruz ama insanlar için yenidir. İnşallah içinde faydalı bilgiler var. Suçtan paraya, paradan suça giden ve bu sadece terörün finansmanında değil, organize suçlarda, rüşvette falan yararlanacağınız bir kitap İnşallah size faydalı olur.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun başkanım.
Estağfurullah.
Özellikle bu sorunlar memleketimizin baş belası maalesef.
Evet.
Hani milli bir bakış açısıyla ben bunlara yaklaşmak istiyorum. Bizim terör maalesef ülkemizin en büyük sorunundan biri.
Evet, yani 40 yıllık bir beladır bizim için terör. Yani aslında PKK'dan önce de daha başka terör unsurları vardı ama 80 ve 84'ten sonra özellikle ayrılıkçı bölücü unsurların bu insanların, yani şimdi burada bir deyimi farklı konuma koyalım da Kürt'le PKK'lı, Kürt vatandaşlarına PKK'lıları ayırt edelim.
Evet. Maalesef.
Çünkü bazı yerlerde yanlış anlatılıyor ve anlattığımızda Kürt düşmanı gibi geliyor da ayrılıkçı unsurlar ve YPG ve PKK unsurunun Türkiye'ye verdiği zararlar 40 yılın üzerinde ve yani bizim yaşımızdaki neslin tamamı terör olgusuyla büyümüştür.
Maalesef.
Ve bu terör olgusu sadece bizim kişiliğimize değil, aynı zamanda ekonomimize de yansımıştır. Yani bizim yıllar önce 90'lı yıllarda bütçemizin 4'te 3'ünün gittiği bir silah harcamalarımız vardı.
Kesinlikle. Maalesef. Evet, maalesef. Biz de zaten hani şöyle düşünüyorum en azından. Hani terör konusu bizim ülkemizde hep tabii ki şehit verdik. Çok büyük manevi kayıplar yaşadık. Ama maddi kayıplarımızı da görmek lazım. Hatta benim ve birçok kişinin muhtemelen görüşü aslında bizi ekonomik olarak da oyalamak için biraz da bu tür faaliyetlerin yürütüldüğü kanaatindeyim. Şimdi ilk sorumla şöyle başlamak istiyorum. Yani Trump'ın şu an yaptığı operasyon, Venezuela operasyonu olsun, İran'a yaptığı tehditler olsun, işte Avrupa'yı ekonomik, özür dilerim, savunma noktasında yalnız bırakması olsun.
Evet.
Hani Trump ne yapmaya çalışıyor açıkçası onu biz de sizden dinlemek isterim.
Yani Biz 2000 yılların çocuğuyuz. Yani bizim 2000 yıllarımız dediğimizde ben 72 doğumluyum. Olaya şöyle bakmalı. Yani İkinci Dünya Savaşı geçirdi bu ülke. Amerika Avrupa'nın abisi oldu. Avrupa batmak üzereydi.
Evet.
Savaştan galip çıktılar.
İkinci Dünya Savaşı'yla.
Abisi oldu. İkinci Dünya Savaşı. Ondan sonra NATO vesaire derken orada bir oluşum oldu. Sene 1989 yılına geldiğinde Gorbaçov diye birisi çıktı ve o da dünyayı yeni bir boyuta taşıdı. Yani Demir Blok ülkesinin, Komünist Rusya'nın yıkılmasıyla yeni bir ekonomik şey yaptı. Biz o dönemlerde 90'lı yıllarda hep şunu düşünüyorduk, işte 2000 yıllar milenyum. Biz bilim adamları ve insanlar şunu düşünüyor. Artık ülke sınırları ortadan kalkacak, global şirketler olacak, cemaatler dünyayı yönetecek falan. Ama biz 2002 ve 2004 yılından sonra farklı bir şeye, olguya farklılaştık. Milliyetçilik unsuru dünyada yükselmeye başladı ve artık insanlar kendi sınırlarına hakim olmaya başladı. Arkasından biz Arap Baharı'nı yaşadık. Arap Baharı'nın arkasından Ukrayna, Sovyetler Birliği Savaşı, Rusya Savaşı ve dünya ayrı bir noktaya geldi. Şimdi burada Trump denen bir başkan çıktı. Birinci dönemde pek başarılı olamadı. Çünkü yapı olarak agresif bir yapı olduğu için, kendisi de ticaretten geldiği için, ama ikinci dönemde, yani geldiğimiz bu dönemde kendi müesses nizamı, yani iç devletiyle olan kavgalarını dünyaya yansıttı. Mesela Venezuela'ya bence hiçbir zaman müdahale etmeyecekti ama Amerikan içi devleti müesses nizamı bunu şey yaptı. Buradaki Trump'ın ticari zekayla kendisini, aslında Trump siyasetçi değildir.
Evet.
Ticari zeka, ticaretten geldi. Bir şeyin en önemli olduğunu vurguladı. Petrol. Dünyanın her şeyin olduğu gibi, yani ne kadar elektrikli arabalar çıksa vesaire çıksa ama sonuçta her şeyin temelinde petrol yatıyor. Amerika'nın kendi iç borçları çok büyük miktarda ve yani ne kadar dışarıya dünyanın abisi, hegemonyası olarak gözükse de kendi içindeki ekonomik yapıda çok büyük sıkıntıları yaşıyor. Bu sıkıntıları gidermek için birinci olarak Çin'le bir savaş verdi. Yani oraya vergi kanunları falan yerleşti.
Evet.
İkinci olarak dedi ki ben dedi dünyanın petrollerini kontrol altına almam lazım dedi. Bunun içinde üç bölge belirledi. Bir Güney Amerika, bir Orta Doğu ve bir de yukarıda bizim Türkmenistan ve Özbekistan'ın olduğu bölge, Azeri ve Türkiye Cumhuriyetlerinin olduğu bölge.
Türkiye Cumhuriyetleri oldu.
Şimdi Venezuela'ya, Maduro'ya yapılan operasyonla kontrol altına aldı. Yani ciddi bir petrol akışını sağladı. İkinci olarak Suriye'deki petrollerin DAEŞ ve YPG'nin elinden kurtarılması lazımdı. Çünkü Elemer bölgesi var Suriye'de. Orada müthiş bir petrol var ve dünyaya bunun kazandırılması lazım. Şimdi burada sana buyur sorunu sor istersen ondan sonra.
Özür dilerim, lafınızı keseceğim. Yani biz ABD'nin özellikle YPG, PKK bunların yanında olduğunu biliyoruz.
Evet, doğrudur. Yani geçen bir programda daha sormuşlar.
Şu an hani ne değişti ki şu an artık onlarla partner olmak istemiyor?
Amerika'da şöyle bir şey söyleyeyim. Wilson ilkeleri denen bir ilkeler vardır.
Evet.
Yani Amerikan eski başbakanlarından. Wilson ilkelerine göre dünyada hiçbir ülke birbirinin üzerinde savaşmaz. Bütün ülkelere Amerika hükmeder. Nasıl diyelim? Ben size kısa bir örnek vereyim. Yunanistan yükseldi mi? Onu Türkiye'nin seviyesine getirirler. Ya Türkiye'yi yükseltirler ya Yunanistan'ı yükseltirler. Şimdi buradaki iki YPG'nin olduğu yani Suriye bölgesinde iki devlet yükselmeye başladı.
Hı hı, evet.
Birincisi Türkiye. Türkiye muazzam bir sanayi ve savunma sanayinde müthiş bir atılımlar yaptı ve sanayisi gelişti, dış politikası gelişti, içeride ne kadar. İkincisi İsrail. İsrail de dünyaya kafa tutar hale geldi. Şimdi iki ayrı uç. Bu arada tabii ki herkesin çok böyle övünerek söylediği İran gücünün aşağı çekilmesi falan. İran'ın hiçbir şey olmadı. 12 gün savaşlarında 28 Nisan'da anladık biz.
Evet.
Tabii ki burada bu oluşumlar olurken Suriye toprak sahasının artık bölünemeyeceğini Amerika kendisi de anladı. Çünkü Türkiye artık burada rol biçilen değil, rol veren bir ülke oldu.
Evet.
İsrail de bunu aynı şekilde.
Bölünmek istendi ama bu başarılamayacağını anlaşıldı.
Tabii yapıldı. Bu özellikle belirli bir kısım yani 2013'ten sonra vesaire. Ama ne olduysa bir 48 saatte Esad aşağı indirildi. DAEŞ veya öbür örgütlerin çoğu pasifize edildi ve YPG'ye geldi. SGD yani PKK unsurlarının. Onlar biraz şımarık çocuktu.
Evet.
Amerika bunları ellerinden tutuyordu. Şimdi buradaki önemli nokta şu. YPG'nin elindeki petrol rafineleri günde 60 bin varil petrol üretiyor. Bakın ve eski sistem, eski rafine sistemiyle yani modern sistemle üretilmiyor.
Evet.
Bu 60 bin çok büyük bir rakam. Ve buradaki gelen paraların tamamı PKK ve YPG'nin PJAK unsurlarına giden bir para. Ciddi miktarda bir para.
Evet.
DAEŞ elindeyken petrol kuyuları DAEŞ günde 600 bin varil üretti. Ve bu iki örgütün üzerine müthiş bir ekonomik güç bindi. Yani dünyada başka hiçbir terör örgütünün bu kadar ekonomik gücü yoktur.
Hı hı.
Şimdi buradaki bu güç birilerini sokar. Yani dediğimiz ya bugün dün Almanya gazetelerinde PKK'nın artık şey olduğu söylendi. Ayrılıkçı bir terör örgütü. Yıllardır biz buna uğraşıyoruz ama gelinen konjonktürde söylendi.
Hı hı.
SDG ile bu başarıldı mı? Başarıldı. Buradaki temel amaç YPG'nin elindeki petrolleri yasal bir zeminde dünyaya pazarlanmasıdır. YPG bunu nasıl yapıyordu? Kaçakçılık yoluyla. Çünkü Birinci kısım Venezuela'daki petrolleri siz kontrol altına aldınız, fiyatları düşürüyorsunuz. İkinci kısım Suriye'deki petrolleri aldınız, fiyatları düşürüyorsunuz. Zaten Irak petrolleri sizin kontrolünüzde, Suudi Arabistan vesaire zaten büyük o petrol şirketlerinin şu anda elinizdeki tek petrolü pompalayacak, fiyat yükseltecek kısım İran kaldı.
Evet.
Şimdi de İran üzerinde bu oyun oynanıyor. Trump akıllı bir adam. Yani kendi yönetiminden de petrolün üzerinden dünya siyasetini belirliyor.
Şekillendiriyor.
Evet.
Yani bu açıkçası öyle bir tablo çizdiniz ki çok şeydeyim yani şu an hala şoktayım yani o tabloyu. Yani ben tabii ekonomik gözle bakıyoruz biz tabii.
Evet.
Trump bana biraz şöyle gibi geliyor. Hani aslında kısa vadede yaptığı şeyler gerçekten Amerika'nın çok büyük menfaatine şeyler. Ama uzun vadede nasıl etkileri olur bilmiyorum. Çünkü biraz dünyada karışıyor haliyle o noktada. Şöyle bir şey sormak istiyorum. Şimdi Suriye'de iç savaş oldu.
Evet.
Ama 2 günde devrilebildi.
Yani normalde Esad rejimi 2 günde yıkıldı.
Evet.
Esad Moskova'ya kaçtı.
Yani sadece 2 gün. Yani çok şaşırtıcı.
Evet.
Bir de göçmenler oluştu haliyle. Bu göçmenler tabii yaklaşık 10 yıldır falan bizim ülkemizde. Hani bu arka planındaki olay nedir? Yani yıllardır yenilemeyen Esad 2 günde nasıl yenildi?
Aslında 2 günde yıkılmadı. Suriye'deki iç savaş veyahut da şey yapmadı. Şimdi buradaki en önemli unsur Türkiye Dışişleri politikası ve Türk istihbaratının oradaki başarısıdır yani. Temelde bir de ekstra bir ben jeopolitik bir, jeosiyasi bir şey söyleyeyim. Ukrayna Rusya savaşı bunda belirleyici unsur oldu. Çünkü Ukrayna Rusya özellikle Ukrayna'da silahlı olarak çok yıprandı.
Evet.
Bu da ne oldu? Çünkü Rusya'nın silahlı askerlerinin ve uzman askerlerinin tamamı Suriye sahasındaydı. Bu çekildi. Yani bu bir temeli başlangıcıdır. Aslında oradan bakmak lazım.
Hmm.
Daha sonra Türkiye'nin orada yaptığı işte çalışmalar ve halkın artık Esad'a dayanmama gücü, YPG'nin aslında kendisinden daha az bir balon olduğu, yani gösterilenden çok çok ufak bir balon oldu ve anında patlayacağı ve güvenilmez olduklarını, ayrıyeten çevre ülkelerin İsrail'in genişleme çabalarına, özellikle Golan Tepeleri biliyorsunuz 1961'de Golan Tepeleri Arap halkları için hassas ve geçilmez bir noktadır.
Evet. Hı hı. Evet.
Golan Tepelerine gelip dayanması orada Suriye hükümetinin meşru toprak haklarını bir şekilde korunması gerektiğini dünya gördü. Dünyada gördü.
Artık orada bir bölünme aksine iyi gelmeyecekti.
Artık yani bölünme hiç kimseye iyi gelmez. Yani şu anda zaten biz Mustafa sana şöyle bir şey söyleyeyim.
Hı hı.
Türkiye Cumhuriyeti haritaya baktığınızda Türkiye Cumhuriyeti dünyanın savaş gemisidir. Bakın bu çok önemli.
Hı hı.
Dünyanın savaş gemisi. Türkiye'den kalkacak herhangi bir uçak Diye Almanya başkentinde vurur, Rusya'yı da vurur, en fazla Tacikistan'a kadar gider vesaire gider ve Türkiye'nin tam göbeğindesiniz. Şimdi siz Türkiye'nin burada desteğini almadan hiçbir bölünme yapamazsınız.
Evet.
Biz bu bölünmeyi nerede görebiliriz? Yani aşağıda Kürdistan kurularak bir özel bölge olarak diyor. Bizim yıllardır istemediğimiz bir şey.
Hı hı. Evet.
Tabii ki İran, Irak kesiminde bizim Türkmenlerimiz ve Turan ülkümüz vardır oralarda.
Evet.
Kerkük vardır vesaire, Şam da bizim vilayetimizdir ama bu misak-ı milli sınırları iyi hatırlattın, teşekkür ederim.
Hı hı. Misak-ı milli sınırları.
Misak-ı milli sınırları elbette bizim ne diyelim amacımız ve ulaşılması gereken bir amaçtır ama şu dönemde genişlemek şartı veya bölünmeleri karşı şartı şunu gerektirir. Yıpratır Türkiye'yi. Şu anda Suriye'nin bütünlüğü, Irak'ın bütünlüğü, İran'ın bütünlüğü bizim için önemlidir. Zaten dünyada bunun bölünmesini istemiyor. Biraz önce anlattığım Trump da bu şekilde petrollere sahip olup kendi iç ekonomisini düzeltmek istiyor. Çünkü Trump'ın karşısında Çin ekonomisi var. Çok büyük, kuvvetli.
Evet.
Ona karşı koyamıyor dünyada. Onların zaten Japonya ile yani o kesimde bir karışık var. Sadece Avrupa Trump'a biat etmiş durumda, masada karşılarına oturtup azarlayabiliyor. Grönland'da konusunda. Trump'ın şu anda dünya ekonomisini bir ticaret mantığıyla ele geçiriyor. Trump diyor ki ben terör örgütleriyle uğraşmam, ben sadece parayla uğraşırım.
Hı hı.
Aslında benim kitabımda anlattığım şeyi şey yapıyor. Biz hep yıllarca şunu yaptık. Ben de kendim de çalıştım. Biz teröristi yakalamak ve silahları almakla uğraşıyorduk. Bizim bir hatamız ve dünya ülkelerinin hatası, eğer siz terör örgütünün ekonomik kaynaklarını keserseniz zaten silah alma gücü olur, otomatikman bitirir. Şu anda dünyanın Trump'ın yaptığı bu diyor.
Bataklığı kurutmak.
Ben terör örgütleriyle uğraşmam diyor. Ekonomiye sahip olduğum sürece dünyaya hükmederim diyor ki bu 1948'de Avrupa batmıştı, Amerikalılar kurtarmıştı. Bu şekilde dünya şey bak.
Evet, değil mi? Orada İngiltere özellikle büyük bir borç verilmişti, hatırladım.
Evet.
Ya iç savaştan biraz devam edeceğim. Özellikle Suriye'deki iç savaş, bu Şara yönetiminin
Evet.
rejimi devralması diyeyim. Yani yönetimi devralması. Burada göçmenler oldu. Şimdi göçmenler bize neye mal oldu? Hem ekonomik açıdan. Ve bir de bu süreç sizce iyi yönetildi mi? Yönetilebildi mi?
Yani şimdi ona iki açıdan bakmak lazım. Bir maliyet açısından, bir süreci yönetme açısından.
Evet.
Şimdi ben onu yıllardır şunu açıklıyorum. Yani çalıştığım süre işte Suriyeliler neye geldi veya peşmergeler 89-90'lı yıllarda da peşmergeler geldi. Ya bakın şöyle bir unsur var. Sizin jeopolitik olarak veya coğrafyanız belirli unsurda ve hep savaş unsurunda. Şimdi Amerika'ya siz göçmen almayabilirsiniz. İngiltere göçmen almayabilir. İtalya göçmen almayabilir ki İtalya biraz daha denizde.
Hı hı.
Ama sizin sınırlarınızda Birleşmiş Milletler'den kaynaklanan bir sorumluluğunuz var. Yani siz bu sorumluluğu alırsınız.
Evet.
Ama bizim yanlış yaptığımız, biz göçmenleri düzensiz aldık. Yani yapmamız gereken şuydu. Göçmenleri alırız, toplarız kamplara. Belirli bir kamplarda bekletirler. Birleşmiş Milletler yardım eder, ekonominiz yardım eder.
Değil mi?
Ama biz de bu bizim Devletsel olarak hatamız, yani göçmenleri Türkiye'ye yaydık.
Organize şekilde.
Bu çok büyük hataydı.
Bunun sorumlusu Ahmet Davutoğlu muydu sizce? Yani o çok şey diyorlar ama.
Yani o konu biraz farklı, o konuya girmeyelim. Bence Ahmet Davutoğlu'nun bu ülkeye en büyük zararlarından 5 tane sayarsanız bu bir tanesi bu.
Evet.
Beşinci bu. Yani çok bir sürü zararı var ve özellikle geçen talihsiz bir açıklaması oldu.
Hı.
Suriye Esad YPG'yi, o zaman YPG'ydi, SGD'de bitirmek için benden yardım istedi.
Hı hı.
Yani başbakan olmak çok ayrı bir vasıf gerektiriyor.
Evet.
Yani şu andaki Ahmet Davutoğlu'yla Sayın Cumhurbaşkanımızı karşılaştırmak çok büyük abes ve iştigaldir ki yani bu beş kütlenden en büyük zararlarından birisi budur.
<laughs> Anladım. <laughs>
Yani gerisine saymaya kalkarsanız birçok iş çıkabilir geriye.
Ya şöyle söyleyeyim, biz göçmen karşıtı ya da göçmen düşmanı olan insan, biz öyle bir şey değiliz.
Yok.
Hani Suriye'deki insanlar neticede yani insani onurun korunması gerektiğini düşünüyorum ben orada.
Ya ve Türkiye bunu başaran ülkelerden.
Evet, başardı. Sadece bir organizasyon sorunu oldu.
Ya bizim işte dedim ya düzensiz göçmenin işte yayılması vesaire ama bir de şuna bakmak lazım.
Evet.
Ben şunu söylüyorum. Şimdi Suriye toprak bütünlüğü yapılanacak, bir dönem yapılanacak ve ciddi anlamda Suriye şey yapacak, gelişecek ve modern bir Suriye. Şimdi burada bizim bir hakkımız doğdu. Biz kaç yıldır bir göçmenlere bakıyoruz? 14 yıldır bu göçmenlere bakıyoruz.
Evet.
Ve bu göçmenlere dünya ülkeleri az para gönderiyor, Birleşmiş Milletler az para gönderiyor ve bütün kısımları yani sağlığında tutun. Ben de hep şunu savunuyorum. Biz bu göçmenlere baktıysak Suriye hükümetinde mevcut şu anki Şara hükümetinde Türkiye'ye borçludur. Niye borçludur? Bu insanlar geri dönecek ama geride bir yıkım bırakacaklar. Türkiye bunu karşılayacak büyük bir güce sahip. Osmanlı'dan gelme ne o Osmanlı bir sisteminde karşılayacak güçte ama yani en azından orada iki tane sistem var. Bir, petrollerden Türkiye'nin faydalanması, iki, yapılandırılacak bir binalardan, yeni şeylerden Türk müteahhitlerin ve Türklerin faydalanması, çünkü ekonomimiz oradan gelişecek.
Evet. Suriye'de.
Allah izin verirse Gazze de yakında bu şekilde Türk müteahhitleri vesaireleriyle kalkınacak.
İnşallah.
Ama tutup da Libya'da olduğumuz gibi Avrupalı inşaat firmalarına şunlara bunlara verilirse o zaman yani bizim eski Anadolu deyimle vebal kalmış olur Türkiye'nin, Suriye'nin Türkiye üzerinde.
Hı hı. Evet. Evet. Bu anlattıklarınızdan ben şunu çıkarıyorum artık. PKK, YPG, bu YPJ, bu çeşitli harflerle <laughs> birleştirilen yani terör örgütlerinin şu an kaynakları artık kesilecek yani en azından bu seri.
Ya kesilecek de şimdi
Bu nasıl geçiniyorlardı bunlar? Hani nasıl toplayabiliyorlardı? Nasıl organize oluyorlardı ekonomik açıdan?
yani şimdi PKK'dan başlarsak yani terör örgütleri bir bağış yöntemiyle, iki gazete yöntemiyle, üç hasarlı madde veya işte zararlı madde dediğimiz kaçakçılığıyla ki Türkiye yıllarca bunlarla uğraştı, silah kaçakçılığı vesaire.
Hı hı.
Şimdi PKK ile YPG üzerinden petrollerden biraz önce anlatmıştım. Çok büyük paralar geldi. Bu paraları offshore dediğimiz kıyı bankacılıklarında değerlendirirler. Malta vesaire, İsveç'te değerlendirirler.
Evet.
FETÖ'de biz bunu gördük.
Hı hı.
Kendinden olmayan ana damar şirketleri ve kurarlar. Ekstra damar. Bunlardan para aklarlar ve parayı dünyaya yayarlar. Yani Türkiye'nin ulaşamayacağı bir yerde.
Hı hı.
Şimdi burada Türkiye dünyada Egmont denen bir sistem vardır. Uluslararası kitabımda da işledim.
Hı hı.
Uluslararası terörün finansmanı ve kaçakçılık ve şüphe, yani şüpheli işlem bilgileri üzerinden dünya birbirine yardımcı olur. Yani 165 ülkenin şey oldu.
Evet.
Biz de MASAK kontrolünde bunu yapıyoruz. Yani kısacası fazla uzatmayayım. Terör örgütleri paraları toplarlar. Bunları eleman devşirmede, silah kaçakçılığı vesaire gibi konularda kullanırlar. Bu kullanımlarında dışı mihraklar üzerine yaparlar. Ama son yıllarda özellikle bu Egmont dediğimiz ve dünya finansal örgütleri buna karşı çıkıyor. Ve biraz önce başta anlattığımız gibi biz artık teröristi ve silahı yakalamaya değil, teröristin nemalandığı parayı yakalamak zorundayız.
Kesinlikle. Keza bataklığı kurtaralım ki artık sineklerden kurtulalım.
Kesinlikle olunur.
Programı hemen kapatmadan önce tekrardan kitabımızdan biraz şöyle göstereyim. Bunu çeşitli kitap alım platformlarından değil mi?
Tabii yani bütün dijital platformlarda bulabilirler.
En çok bilenler satın alınabiliyor.
Özellikle kitabın ismini yazınca çıkıyor. Da Almanya'da da satışa çıktı.
Tamamdır, tamamdır.
İnşallah Almancası da bir ay sonra çıkacak. Onun Türkçesi çıktı.
İnşallah, inşallah. Terörün finansmanı. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ben teşekkür ederim Mustafa Bey.
Programımıza katıldığınız için.
Tekrardan söylüyorum. Siz ve ekibinize başarılar dilerim. İnşallah daha da böyle güzel programlarda beraber oluruz.
İnşallah yani sizin gibi değerli konuklarımızla izleyicilerimize güzel bilgiler, işe yarar.
Sağ olun.
Ya da daha doğrusu bu konuda aydınlatıcı bilgiler diyeyim, iletmiş olacağız.
İnşallah. Yani geniş zamanda geniş daha bir platformlarda bilgiler verilebilir ama ben de tekrardan herkese hayırlı günler diliyorum. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun, çok teşekkürler. Bu haftalık da bu kadar. Gelecek hafta görüşmek üzere.